Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte on bir dakikalık basketbol videolarını izleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Allah, Amerika'da Amerika'da herkes zaten basketbolcu yani. Amerika'da basketbolcu olmayan yok ki. Baksana, yaşlı amca bile basketbolcu. Ne olacak burada? Oo. Şey, bayağı güzel bir blok vurdu yalnız. Şaşkın kaldım, bu ne? Bayağı güzel bir blok vurdu. Oha. Bayağı güzeldi. Oo. Şekil hareket. Morris Junior karşısındaki adama basketbolcuya vurdu. Neden, neden vurduysa. Oo. Bu Amerika'da lise, lisede lise şey olayı. Lisede basket bayağı, yani Amerika'da lisede bile basketbolcu çok iyi smaç basan basketbolcular falan var. Şu adama dikkat etsenize. Mavi adam, geri alıp izlersiniz şu ekranın önünden geçen. O bir tek o zıplamadı. Diğerleri şey çok güzel yapmışlar. <laughs> Adamın yüz ifadesi çok şey. Garip, bayağı garip. <laughs> Oo, Mikey Williams. Bu çok iyi bir basketbolcu. Bayağı smaç basıyor yani. on beş yaşında falan. Lisede smaç basıyor. Nasıl bir şey? Bayağı zor bir şey bu arada smaç basmak.
Evet, bir N B A kız ligine gittik. N B A Women. Dokundu sadece sana. Neyse. Yani dokundu. Yok, iki ekmek üstü al gel kardeşim. Bana da al oradan. Smaç nasıl kaçtı lan? Onu, o smaç nasıl kaçtı? <laughs> Evet, liseli bir şey. Engelli taraftarını sahaya davet ediyor ve o basket atıyor. Basket atıyor ve <laughs> nasıl bir şey bu ya? Oo! Çok güzel bir rövaşata ve gol. Onu aldı. Alley-oop atacak zannettim. Niye şut atıyorsun erkenden? Neyse. Aa, iyiydi ama ya. Çok iyi attı. Güzeldi bu. Bu çok güzeldi. O orta sahadan gönderdi. Güzeldi. Evet. Geçelim diğerine. Hmm, bomboş. Smaç mı basacak? Potayı kırdı. Potayı kırdı. Yalnızlık. Yalnızlık. James Harden atamadı. <laughs> Ne gerek var? <laughs> Boş boşuna bir şey yaptı yani. Ben topu çaldı. Aa, yine mi smaç? Alley-oop. Kendi kendine alley-oop yaptı. Üstteki yazıya, üstteki yazı ne, step koyun. <laughs> Ya keçi. Allah'ım ya. Ama orta sahadan güzel attı. Tek elle. Geriye dönüp. Oha, Zion Williams. Oo. Oha, uçuyor. Uçuyor. Şaka maka uçuyor. Şaka maka uçtu adam. Zion Williams uçtu şaka maka. Oo.
Orada gidiyor, kafasını çarptı. Kafasını çarptığı yerin turuncu yeri böyle ortasındaki yer olmasaydı o direkt gözüne girecekti. Öf, geçmiş olsun diye. Ve devam edelim. Oo, yalnız adamı çok çok iyi kırdı ve çok çok güzel bir basket attı. Adamın bileği kırıldı. Smaç ve bu da pota kırdı. Pota kırdı. Potanın parasını kim ödeyecek şimdi? <laughs> Oo. Kazan takımına kazandırıcı bir basket attı. İyi attı. Tamam attı. İyi, güzel. Bu da pota kırdı. <laughs> Şu Amerika'da evlerin yanında şu potalardan oluyor ya. O potalardan çok istemişimdir ama biz apartmanda oturduğumuz için olmuyor. Apartmanda oturmasak belki yani olur da apartman işte. Oo, yalnız güzel bir basket attı. Çok güzel bir basket attı. Ee, bakalım devam edelim. Oo, çok güzel bir fake ha. Oha, konuşamadım. <laughs> Çok güzel bir fake attı yalnız. Baya güzel bir fake attı. Evet. Arkada sela okunuyor. Cuma namazının selası. <laughs> O nasıl bir şey ya? <laughs> Allah Allah ya. Çok şey. <laughs> Baya güzel şey. Organizasyon çok güzel yalnız. Sondaki basana bağlı. Basamazsa bütün emekleri boşuna. Takımına kazandırıcı. <laughs> Takımına kazandırıcı basketi siyah takımdaki kişi attı. O değil. Ve dedenin sevinci düştü. Yani dedenin sevinci gitti. Bakın bu ne yapacak? Oo. O şeyi döndürmesi, topu döndürmesi ve şey yapması çok güzeldi. Evet.
Oo, bunu smaç basam en sondaki kişisin ve smaç basamadığını düşünsene, çok şey olurdu. Seni öldüresiye <laughs> öldüresiye döverlerdi. <laughs> Dunk basket. Oo, çok güzel çekti. Oo, bayağı güzel çekti yalnız. Ben bunu beğendim. Hoşuma gitti. Şutu kim attı? Stephen Curry. Steph. Bu adam yükseldi. Bu adam bir şeye bastı. Herhalde oyuncuya bastı. Oyuncu öldü korkudan. Öf, LeBron James ve LeBron James'in posteri. Sondaki bakışı. Evet. Of. Evet, çok güzel kırdı. Ondan sonra smaçla bitirdi. <laughs> Kırılan adam da topu ona yediriyordu. Az kalsın. Topun kafasını yiyordu adam. Lonzo Ball mu bu? Bu? Ben de pek bilmiyorum ama adını. Liseli bu da. Orta sahayı gösteriyor eliyle, sonra atıyor ve giriyor. Hmm, çok güzel bir organizasyon. Çok güzel bir organ, çok güzel bir se- sektirme böyle. Oo. <laughs> Sonunda adamın üstüne düştü. Ama güzel smaçtı. Hoşuma gitmedi değil yani. <laughs> Allah'ım ya. Oha, steps yap. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi tuşlamayı unutmayın. Lütfen alttan da kanalıma kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün daha bir tane daha video gelmesini istiyorsanız like atın. Kanalıma abone olun. Görüşürüz. Bye.